Merhabalar sevgili arkadaşlar. Her Telden Marifet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Bu güzel modeli hem havluda hem de yazmaya yapabileceğiniz çok güzel kibar bir model hanımlar. Bu modelimi müşterime sipariş yapıyorum. Sipariş yaparken de hem sizlere göstermek istiyorum hem de köşe detayını göstereceğim. O da sorulduğu için köşe detayı çok soruldu çünkü bu modelde de köşeleri yaparken ne yapmamız gerektiğini, modeldeki püf noktalar nedir bunları anlatacağım. E, modelimin anlatımını yapmaya geçmeden önce de şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Benim e, bu kanalım yedek bir kanalım. Başka bir kanalım daha var. Instagram sayfam var. Eski önceki hani hem Instagram hesabımdan e, beni takip eden takipçilerim işte merak etmişler bu kanalda sana ait miydi? Çok fazla sorular geldi. Bunu da buradan açıklamak istiyorum. Evet, bu da benim bir kanalım. Her Telden Marifet, e, e, Marifetli Kankiler. İki tane YouTube kanalım var. Marifetli Kankiler'den paylaşmış olduğum modellerin tekrar bazı detayları isteniliyor. Ben de aynı videoyu tekrar aynı kanala atmamak için çok istenilen detayları bu kanalımdan paylaşmak istiyorum. Mesela bu modelimi ben diğer kanalımdan e, paylaştım arkadaşlar. Ama bazı istenilen detayları ve bazı püf noktalarını da hani orada göstermemişim dediğim püf noktalarını da bu kanalımdan bahsedeceğim ve bu kanalımda da e, kışa doğru Allah izin verirse bazı değişiklikler yaparak daha bir geniş e, hani kapsamda işte havludur, şudur budur bazı değişiklikler yapmak istiyorum. İlerleyen zamanda kanalım biraz ilerlediğinde tabii ki. E, bu şu an e, hem bitmiş halini görün, hem köşe detayını görün, hem nasıl yapmanız gerektiğini görün. E, onları göstereceğim. Bir de mutfak havlusuna nasıl yapmanız gerekiyor, nasıl başlamanız gerekiyor bunu da göstereceğim. Bu videonun içinde dediğim gibi Marifetli Kankiler YouTube kanalı da bana aittir. Bu her telden marifette sahipleri aynı kişiyim yani. Ben e, tek kişiyim Allah'ın izniyle. Rabbim yollarımızı açsın öncelikle. Şimdi hemen şöyle göstermek istiyorum hanımlar. İncilerimizden başlayalım. Bu modeli yaparken şöyle bir incilerimize e, hani incimiz elimizde olması lazım. İncilerim kaliteli incidir. Böyle dökme inci diye satılıyor bunlar. Plastiktir ama çok kalitelidir. Dökme incidir. E, gram halinde satılıyor. E, ama biraz pahalı. Normal incilere göre biraz daha fiyatı yüksek hanımlar. Ama yarım kilo aldığınızda bayağı bir çok oya çıkartırsınız. Sayısı derecede bayağı bir çok oya çıkıyor hanımlar. Ee, örmesi çok kolay. İşte püf noktalarını sizlere hep teker teker anlatacağım. İncilerim e, üç milimliktir. Havluda dört milimliğini de kullanabilirsiniz. Havluda göstereceğim ben size. Orada da tekrar bahsedeceğim. Şimdi burada elimde yapmış olduğum yazma hanımlar son bir kenarım kaldı. Son bir kenarımı yaparken de sizlere köşesinde nasıl yaptığımı bakın. Köşenin nasıl muntazam durduğunu köşesinden göstermek istiyorum. Bakın modelim bu şekilde.
E, şu an elimde örmüş olduğum bu yazmam Reyyan marka taş rengi hanımlar. İpim de Leylak marka sıfır üç numaralı. Yazmanın numarası da sıfır üç numaradır. Bir de elimde şöyle bitirmiş olduğum siyahım var. Siyahımı da gösterebilirim. Henüz ütülemedim hanımlar. Bitirdikten sonra ütülemedim henüz siyahımı da bitirdim ama taş renginde bitirdikten sonra ikisini ütüleyip tabii ki sahibine hemen kargolayacağım. Bunları alan müşterim ikinci kez tercih etti. Müşterimin yazmaları bu böyle bitti. Ütüsüz halimiz böyle gerçekten çok kibar, çok da şirin duruyor. İğne tutmayı bilen herkes bu modeli yapabilir. Şöyle de bir bandımız var hanımlar. Bandı ne yapacak, nasıl, nereye yapmamız gerekiyor diye onu da sizlere nasıl yapmam gerektiğini göstereceğim. Şöyle ipimi bakın tam köşe kısmına geldim. Bu köşe kısmından sizlere göstermek için ilerletmedim modelimi. Köşesini sizlere göstereyim diye. Son bir kenarım kaldı. Buna da hanımlar kaç gram inci gider inanın bilmiyorum. Şimdi onu soracak olursanız kaç gram inci gittiğini bilmiyorum. Ee, ama salkımlı inci düşündüğünüz zaman üç salkım böyle büyük, hani salkımları büyükse üç salkım ebatında inci gidiyor bu modeli hanımlar. Çünkü iki sıra inci var, şöyle gördüğünüz gibi bakın. iki sıra inci var. Zürafasını üç zincirle yapıyorum ama oyaya başlamadan, bu üst pul boncuklara başlamadan zürafanızı kesinlikle ütüleyin hanımlar. Ütüledikten sonra oyanızı başlayın. Hemen anlatımına geçiyorum. Modelimizin anlatımına geçerken öncelikle hanımlar şöyle bir elimizde bant var. Bu bantların siyahı var biliyorsunuz. Bu beyaz bant, siyahı elimde yokmuş. İsterseniz şeffaf, evimizde herkesin çocuğu okula giden herkesin evinde bulunan şeffaf bant da bu işi görüyor. Bandımızı şöyle aldık. Bakın burası yapışkanlı tarafı. Bandımızın yapışkanlı tarafını böyle elimizin tersine şu şekilde tutuyorum. Bakın böyle açıp buradan doladım. Elime bantı doladım. Sonra bant birbirine yapıştıktan sonra şu şekilde kestim. Çok sıkı dolamayın. Elinizde böyle çıkacak şekilde dolarsanız daha iyi olur. Bak gevşek, yani çok sıkı değil. Bu şekilde doladım ve daha pratik oluyor. Şöyle alarak incileri takmak biraz daha zor. Bantla daha kolay oluyor hanımlar. İğnenizde incilerin geçebileceği büyüklükte bir iğne olması da yeterli oluyor. Şöyle benim iğnem bu şekilde hanımlar. Yani ben aslında iğne oyası yapmıyorum ama bu iğne tutmayı bilen herkesin yapabileceği bir model. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, başlangıç noktasını havluda göstereceğim sizlere hanımlar. Havlu, şöyle küçük bir mutfak havlusu var yanımda. Başlangıç noktasını havludan göstereceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Diğer kanalımda başlangıç noktası var aslında. Bunda köşe detayını, havluya nasıl yapılması gerektiğini burada detayları vereceğim. Bakın inciler bu şekilde banda yapıştı. Böyle yapıştığı için benim böyle incileri örüp şıkır şıkır yapmam daha kolay olacak. Şimdi bakın şuradan iki tane inci alıyoruz. İki tane incimi bu şekilde iğneye taktım. Şöyle sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum.
Bakın buradan bu şekilde giriş yaptım. Kapattım incilerimi. Şöyle kapattıktan sonra bakın buradan incinin tekinden iğnemle geçiş yaptım. Bakın buradan geçiş yaptım. Geçiş yaptıktan sonra tekrar iki tane inci alıyorum. İki tane inci aldım. Yanındaki her tığ battısından bu şekilde. Yanındaki tığ battısından böyle giriş yaptım. Bakın ipimi çektim. İpimi çektikten sonra dönüyorum. Şuradaki incinin içinden bakın böyle incinin içinden giriş yaptım. Bu şekilde tamam olmuş oldu. Sonra ne yapıyorum? Buradan tekrar iki tane inci iğneme taktım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Kapattım ve şuradan tekrar boncuğumun içinden giriş yaptım. İnan bu modeli bir çocuğun eline bile verseniz yapar hanımlar. Tekrar iki tane boncuk alıyoruz bu şekilde incilerimizden ve sıradaki tığ battısından giriş yapıyoruz. Şimdi bu sorulur, kum boncukla olur mu diye. Kum boncukla güzel durmaz hanımlar. İnciyle çok güzel duruyor gerçekten, bakın. Harika bir duruşu var. Çok kibar. Şimdi tam köşesinden göstermek için sizlere köşesinden bıraktım. Başlangıç noktasını havluda göstermek istiyorum. Çünkü hem de havluda nasıl durduğunu görün istiyorum. Şimdi tam köşede olduğum için arkadaşlar normalde her zürafa içinden girerek gidiyoruz ya. Tam köşe kısmında olduğum için hanımlar aynı zürafanın içinden tekrar giriş yapıyorum. Bakın aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Çünkü köşedeyim. Köşem gerdirmesini istiyorum. Aynı zürafanın içinden bakın tekrar giriş yaptım. Buradan boncuğun içinden ipimi geçirdim. Bakın burası nasıl sık durdu. Çünkü köşe çok düzgün durması gerekiyor. Bütün oyalarda olduğu gibi bunda da aynı şekilde. İki tane boncuğu bu şekilde aldım. Şimdi sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Yine şu boncuğun içinden giriş yaptım, tamamladım. İki tane boncuğumuzu aldık. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bu bayağı hani seri pıtır pıtır örülüyor hanımlar. Otursanız bir gecede ör bitir yani. Ee, ağır giden bir şey değil. Bir gecede örülebiliyor. Bakın sadece köşesinin bir tane zürafanın içinden iki, aynı yerden iki defa battım. Gerisini sırayla batıyorum. Hiçbir sıkıntı, hiçbir gerdirme olmuyor. Şimdi bundan iki tane daha yapalım. Bir de havlumuzda başlangıç noktasını gösterelim sizlere. Yazmada bitmiş halini gördünüz, duruşunu gördünüz, köşesini gördünüz. Mutlaka bu modeli de deneyin hanımlar. Çok gerçekten hem örmesi çok zevkli hem de çok kibar bir model.
Bakın burası böyle. Şimdi yazmamızın köşesini döndük ve çok da kibar durdu. Diğer köşesini de şöyle göstereyim. Bakın bu köşemiz. Şuradaki köşemizi de göstereyim. Bütün köşelerim aynı şekilde hiç böyle gerdirme olmadan çok muntazam duruyor. Tabii ki şu an sadece zürafasını ütülemiştim. Üstünü yaptığımda ütüsünü yaparken incilere çok ütü değdirmeyin hanımlar. Neticede plastik e, hani inci çok bir şey olmuyor ama şey yapabilir. Şimdi havluya geçiş yapacağım. Önce iğnemi falan saplayayım. Bunu da böyle parmağınızdan çıkartıp şöyle koyduktan sonra diyelim ki kalktınız. Geri el iş örmeye başladığınızda bunu tekrar parmağınıza takabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben hemen e, ipimi taktım. Beyaz ipimi taktım. Beyaz ipinle yapacağız çünkü. Şöyle e, tekrar e, bandımı da parmağıma taktıktan sonra e, sizlere hemen anlatımına geçmek istiyorum. Havlunun da başlangıç noktasını ve nasıl yapmamız gerektiğini. E, modeli şöyle hanımlar. Havlunun e, yüzü tarafı size gelecek şekilde başlayacağız. E, modelimiz soldan sağa doğru gidiyor zaten, böyle soldan sağa doğru gidiyor. Başlangıç noktasından şöyle öncelikle tığım, e, iğne ile şöyle bir giriş yapalım havludan. Bakın şöyle bir havludan giriş yaptım. Bu dışta kalıyor zaten. Burayı da bir çakmakla hemen yakarsınız, erir. Şimdi incilerimi de tekrar e, elime taktıktan sonra şöyle hanımlar üç tane inci alıyoruz. İlk başlangıç yerinde havluda zürafa yapmadığımız için o şekilde de görün. Bunu yazmada zürafalı haline yapıyorsunuz. Bunu zaten anlayacaksınızdır. Şimdi üç tane bu şekilde ilk başlangıç yerini gösteriyorum. üç tane bu şekil incimi aldım, bu şekilde takıyorum. Bu başlangıç yerinden taktık. Bakın hanımlar, üç tane inciyi bu şekilde taktım. Sonra geldim. Şuradakinin tekinden giriş yapıyorum iğneyle. Bakın şuradan tekinden giriş yaptım. Bakın başlangıç noktamız bu şekilde. Tekinden giriş yaptık. Şimdi iki tane inci alıyoruz. İlk başlarken üç tane aldım. Şimdi iki tane. Belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. Şöyle. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Ve boncuğun içinden yine yazmada gördüğünüz şekilde aynı şekilde battım. E, mesela bu incilerin rengi, renkli inciler de var. E, havlunuza uygun renkli inci de kullanabilirsiniz. Ama renkli inci biraz sıkıntılı olabilir, boya çıkabilir. O yüzden e, beyaz veya krem inci kullanmanız daha uygun olur. Bakın bu şekilde yaptığım zaman şu ip iğnenin üstünde kalıyor. Buradan bu şekilde geçirdim. Ve geldim şuradan incinin bir tanesinden aldım. Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen yine buradan inci takıyorum şeye. İncilerimi taktım.
Çok pratik, böyle yarım saatte hanımlar bir havlu yapıp kenara atabilirsiniz. Ee, çok hızlı ve çok keyifli yapması, mutlaka deneyin diyorum. İki tane incimi taktım, bakın belirli bir mesafeden giriş yaptım. Sonra şuradan taktım. Bazı inciler de böyle birbirine yapışık çıkıyor. O zaten çok kolay bir şekilde kurtuluyor. Buradan hemen devam ettiriyorum. Bir iki tane daha yapalım, sonlandıracağım. Başlangıç noktasını da görün, hem de havluda nasıl durduğunu görün istedim açıkçası. Bakın. Havluda da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Çok kibar, böyle çok naif duruyor. Hatta havluyu yaparken bunların dört milimlik olanı da var. dört milimlik de kullanabilirsiniz. E, bu üç milimliktir. E, dört milimliğini de alıp denersiniz. Hatta mesela üstüne gelen kısmına incesini, altta kalan kısmına da irisini de kullanabilirsiniz. Hani iki çeşit inci de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin göz zevkinize bağlı. E, ben bayağı bir hani detay vermek istedim sizlere. Pratikliğini anlatmak istedim. Bakın buradan hemen belirli bir mesafeden giriş yapıyoruz. Ve tamamlıyoruz. Bir tane daha yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Bu şekilde iğneme taktım. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Ve tamam olmuş oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle başlangıç noktamız. Buradan bu şekilde şeyimizi tamamlamış olduk. Bugünkü de modelim bu şekilde. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Amacım hem bunun köşe kısmını göstermek, hem de havluda nasıl olduğunu göstermek, başlangıç noktasını göndermek, iyi göstermek. İp bittikten sonra eklemesi de çok kolay. İpinizi buradan hemen tüğümlüyorsunuz iğneyle zaten. Şurada bakın, şurada ekleme yapmışım. Tersine de yakmışım. Hiç belli bile değil. Tersinde kalmış. Yazmanın tersine düşmüş. Ekleme yerim yüzünden hiç belli bile olmuyor. Ek, ipi ekleme yeri çok kolay. Mesela ipi tamamen tüğümleyip kırdıktan sonra tekrar şu arkadan giriş yapıp hemen e, boncuğun içinden giriş yapıyorsunuz ve örmeye devam ettiriyorsunuz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Zaten mesela şu an hiç örülen incinin olduğu yer ütü istemiyor bakın. Çünkü zürafasını ütülediğim için, zürafasını ütülememiş olsaydım e, ütü isterdi tekrardan. Şu an yine tabii ki üstten alttan ütüleyeceğim. Yazmamı ütüleyip paketleyip kargolayacağım arkadaşlar. Bugünkü modelim bu şekilde. E, abone olup bana destek olursanız çok çok mutlu olurum kanalımın ilerlemesi açısından. Diğer kanallarımı da bekliyorum. Instagram hesabıma da yine oradan da gelirseniz mutlu olurum. Marifetli Kankiler Instagram hesabım. Allah'a emanet olun.